Bizim at geliyor arkadaşlar. yüz yirmi milyon dolara aldım bu atı. Şimdi antrenman yaptırıyoruz. Evet, tam önümüzden geçiyor. Evet. Atımın adı Serganovic. Evet, koşuyor. Hop, atladı. Bir tane daha. Çok keyifli bir spor ya. Ben de çocukken yapmak isterdim. İçimde kalmış. Hop. Hadi. Harika. Hızını alamadı. Bir tane daha. Bir tane daha. Oo. Yine geliyor. Hop. Serganovic. Aprenti galiba bu. Evet, şimdi dinleniyoruz. Yok, devam. Harika bir at, gerçekten çok güzel. Sergenovic. Hadi bakalım. Ne oldu? Dinleniyorlar. Harika bir görüntüydü ve çok güzel bir hatıra oldu benim için.